Bir kış günüydü. Üzerinde kırmızı atkılı bir kadın ve altında gri pantolonu ve beyaz gömleğiyle oturan beyaz yakalı bir adam. İki kişi oturur. İki haftalık ilişkisi olan bu çiftler sonunda ilk yemeğe çıkabilmişler. Bu bir sohbet devam ediyor. İyiymiş ha. Uzaktan çirkin görünüyor. Şimdi gözüme güzel geldi. Ha, yoksa alışmaktan mı ya? Yok birader, libidodur libido.
Ya hadi ama ben Freud'dan bahsediyorum, gelmiş bana ben roman sevmem genellikle çizgi roman okuyorum diyor, torun çekicini götüne sokak Allah'ın cahili.
Ne tür müzikler dinlersin?
Fark etmez hangisi hoşuma giderse.
Ama illaki fazla dinlediğin bir tür vardır.
Yok, ne yaşıyorsam onu dinlerim.
Mutlu olduğuna göre bu aralar pop dinliyorsundur ya.
Ay çok cringe ya.
Aynen, tuvalette kendi drill dinliyorum.
Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Bu çocuk neden sakat abi? Doğurken doğuşa kendini bilmez aslında hamileyken babasından ağır bir de yemiş. Babası nerede ki abi? Ananın amına sevgili. Onun için mi bir şehirde senin uzun ya da karışık bu kaltaklı mahallede büyüdük. Sıkarken sıçar. Nerede kalmıştık? Mevsimler gelir geçer ve aradan yıllar geçtikten sonra baş kahramanımız evlenir. Yani adam evlenir. Uzun bir sevişme maratonu ve evliliğin ikinci ayında eşi hamile olduğunu söylüyor. Bu arada kırmızı atkılı kadın ile olmadı. Kocasını bekleyen kadın sonunda eve gelen kocasına der. Aşkım biz şimdi ne bulduk?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aşkım ben şu hamileyim. Ama biz iki aydır evliyiz.
Evlenmeden önce az mı dayadın? Doğru. Çok ateşli zamanlarımız oldu.
Bunun üzerine baba sevinir.
Bu aradan geçen onca yıl sonra milyonlarca spermi geçmeyi başararak annesinin rahmine yerleşebilen ikinci baş kahramanımız adamın on sekiz yaşındaki oğlu Berk Muhammed Y K S sınavından bir milyon kişi geçememişti.
Seneye, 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 seneye.
Oğluşum seneye, seneye. Oğluşum seneye, seneye.
Bak seneye gidersin. Seneye sene. Seneye de istediği bölümü tutturamayan Berk Muhammed istediği bölüme gidememiş ve aile baskısından kurtulmak adına uygarlığın izi bile kalmayan bilmem ne uygarlığının tarih ve dil bölümüne gitmişti. İlk yıllarda üniversitenin cazibesine kapılıp kızlarla takılan kafelerden çıkmayan Berk Muhammed neyse seneye düzeltiriz diyerek son sene bütün hayallerini sığdıran Berk Muhammed ne yazık ki son yıl başaramamış. Aylar aylar kovalamıştı ve sonunda mezun olmuş. Dört yıllık bir kaçışın sonunda geldiği yere
Ve evine dönen Berk Muhammed iş arayışına düşüyor. İş buldun mu? Çocuğun üstüne gitme. Daha yeni geldi.
Arıyorum.
Sen hangi bölümü okumuştun?
Sümer Dili ve Edebiyatı.
Ee, iş bulmak için şimdi Sümer'e falan mı gideceksin yani? Sümerler mi kaldı ya? Bari İngiliz dilini okusaydı.
Hepinizin amına koyayım.
Hesaplaşma bittikten sonra yıllar yılları kovalar, farklı işlerle ilgilenen Berk Muhammed bir türlü istediği yere varamaz. Rüzgarda uçan yirmi beş kuruşluk market poşetleri gibi bir o yana bir bu yana gide gele yapmadığı iş kalmayan kırk yaşındaki Berk Muhammed bebek poposu gibi kelli ve arkasında bıraktığı onca hayaliyle pişmanlık eder ve gözyaşı içinde yaşamaya devam ederken aniden, aniden mi gelir bilmem ama artık yeter lan, çok sıkıldım, istediğimi yapacağım. Ama yıllarca biriken onca alışkanlık ve ailesine karşı olan sorumluluklardan dolayı mastürbasyon sonrası pişmanlık gibi
Pişman olmadığım bir gün bile yok ki.
hormonlar salgılanana kadar kendine isyan edip sonra tekrardan hayatına devam eder. O artık yaşlı ve pişmanlıklarla dolu bir adam. Ölmeyi bekleyen yaşlı sadist bir adam. Evet, sadist. Gençken yüzü pek gülmemişti. Gençlerin onun yapamadığı şeyleri yapması büyük bir kıskançlık krizine neden olur. O bir sadist. Çünkü yaşadığı acıları başkalarının yaşaması onu hiç rahatsız etmez. Çünkü hayatın böyle acılar içinde geçtiğine kendine inanır.